Değerli dostlarım, değerli takipçilerim merhabalar. Yine bir videoyla karşınızdayım. Bugün size neden bahsedeceğim? Bugün arkadaşlar tam ücretsiz şekilde sahip olabileceğiniz bir uygulamadan bahsedeceğim arkadaşlar. Çok hoşunuza gidecek, çok da faydalanacaksınız bu uygulamadan. Peki neyle alakalı? Günlük yapmak zorunda olduğumuz alışverişlerden kazanç sağlamamıza imkan sağlayan bir uygulama arkadaşlar. Bir Türk yazılım firmamızın bir uygulaması arkadaşlar. Hem müşterilerin hem de esnafların avantajına bir uygulama. Bu uygulamayı peki nasıl indireceğiz biz? Nasıl sahip olacağız? Ben videonun altına bir link bırakacağım arkadaşlar. Bu linke tıkladığınızda ad, soyad, cep telefonu ve bir şifre oluşturacaksınız. Saniyeler içinde kayıt olabileceksiniz arkadaşlar. Kayıt olduktan sonra App Store ve Play Store'dan tekkart yazarak, bitişik olarak tekkart yazıp uygulamayı indirin arkadaşlar. Cep, e, oluşturduğunuz, kayıt olduğunuz cep telefonu ve oluşturduğunuz şifre ile anında e, uygulamanıza giriş yapabilirsiniz. Aynı zamanda tekkart nokta com nokta tr web adresine de yine bu cep telefonunuz ve şifrenizle giriş yapabilirsiniz. Uygulamayı indirdiğiniz andan itibaren arkadaşlar şunu göreceksiniz. Yakından uzağa doğru e, indirim veren tüm işletmeler sıralanacaklar. Yanlarında bunlar işte kasaptır, manavdır, markettir, kırtasiyedir arkadaşlar, kuafördür, araba tamircisidir, sigortacıdır, hepsini göreceksiniz. Ee, yanlarında da arkadaşlar hangi işletmeden ne kadar indirim alacağınızı göreceksiniz. Herhangi bir işletmenin üzerine tıkladığında tüm detayları, adreslerini arkadaşlar göreceksiniz. Adreslerine bastığınızda sizi o adrese, o firmaya navigasyonla arkadaşlar götürecek uygulama. Ee, aynı zamanda ulusal markalar çatısı altında anlaşmalı ulusal markaları göreceksiniz. Online markalar altında da anlaşmalı online markaları göreceksiniz. Yani bu uygulamayı indirdiğiniz andan itibaren içinde yer alan hem ulusal markalardan hem online markalardan hem de yakından uzağa sıralanan bölgesel işletmelerden, esnaflarımızdan karşılarında taahhüt edilmiş indirimlerin hepsini kazanabilir e, pozisyona geleceksiniz arkadaşlar. Peki nasıl kullanacağız? Arkadaşlar bir işletmeye gittiniz. E, en yakındaki markete ya da kasaba, lokantaya, kafeye gittiniz. Alışverişinizi yaptınız. Ödeme yapacağınız esnada ben tekkart üyesiyim diyorsunuz. Tekkart üyesiyim dediğinizde arkadaşlar sizden cep telefonu numaranızı isteyecek kasiyer. İster cep telefonu numaranızı verebilirsiniz, ister uygulamada görebileceğiniz e, I D numaranızı söyleyebilirsiniz. İsterseniz her ikisini de söylemeyip bir kare kod oluşturup arkadaşlar uygulamadan kare kodunuzu gösterebilirsiniz işletmeye. İşte bunu gösterdiğiniz andan itibaren işletme kendi postuna tutarı yazar, cep telefonunuz ya da diğer bilginizi yazar arkadaşlar. Kaydet dediği anda siz nakit ya da kredi kartıyla dahi ödeseniz bir puan kazanırsınız. Cebinize işletmemizden yaptığınız yüz lira alışverişten beş lira puan kazandığınız diye gelir. Peki bir puan ne kadar? bir T L. Kafa karışıklığı yok.
E, kazandığınız puanı isterseniz aynı işletmede, isterseniz farklı bir işletmede harcayabilirsiniz. Hesabı öderken bir kısmını puanla, bir kısmını kredi kartı ya da nakitle ödeyebilirsiniz. Ya da puanlarınızı biriktirip tüm hesabı puanla ödeyebilirsiniz. Tüm hesabı puanla dahi ödeseniz toplam ciro üzerinden, toplam hesap üzerinden tekrar o işletmenin verdiği puan kadar puan kazanırsınız. Yani puandan puan kazandıran dünyadaki tek sistem diyebilirim. Çünkü başka bir sistem bugüne kadar görmedik. Gördüyseniz sizler bize söyleyebilirsiniz. Puanlarınız yıl sonunda silinmez. Dediğim gibi tamamen ücretsiz bu uygulamaya sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda diyelim ki yakından uzağa sıralanan firmalar içerisinde sizin alışveriş yaptığınız firmalar yok. O firmalara gidin, uygulamanızı gösterin. Siz daha bu uygulamada yer almadınız mı deyin. Eğer yer almak isterlerse işletmeler de burada ücretsiz olarak yerlerini alabiliyorlar. Bir indirim tanımlamaları sadece yeterli. Bunun için ben videonun altına arkadaşlar dediğim gibi hem kayıt linkini bırakacağım hem de cep telefonu numaramı bırakacağım. İşletmelere benim cep telefonu numaramı verebilirsiniz. Oradan bana ulaştıklarında yine çok kısa süre içerisinde onları da uygulamada yer almalarını sağlayabiliriz arkadaşlar. Evet, işte böylesine e, tamamen ücretsiz ve tüm alışverişlerden kazanç elde edebileceğimiz uygulamaya kimler sahip olabilir? Arkadaşlar herkes, cep telefonu elinde olan on yaşındaki bir öğrenci de bu uygulamaya sahip olabilir. Neden? Öğrencilerimiz de sonuçta kırtasiyeden alışveriş yapıyorlar. İşte yazın dondurmalarını alıyorlar vesaire. O nedenle yedisinden yetmiş yedisine elinde cep telefonu olan herkes ad, soyad, cep telefonu ve şifreyle arkadaşlar kayıt olabilir. Dediğim gibi aşağıya bıraktığım link üzerinden bunu tüm etrafınızla paylaşabilirsiniz kayıt linkini ve onlara da bir faydanız olacaktır diye düşünüyorum. Beni seyrettiğiniz için, beni takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Videoya beğeni bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Kazançlı alışverişler herkese.